Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Knight Online'da yeni 3 tane server açıldı. Ve ben Sirius serverında oynuyorum. Biraz geç başladım server'a. Ön kayıt yaptırmayı unutmuştum. Yani haberim aslında sonradan oldu. Ön kayıtlar kapalıydı. Saat 5'te giremedim. Gece 3 gibi başka bir oyun oynarken haber geldi. İşte ön kayıtlar tekrar açılmış diye. Sirius'ta açtım bir tane karakter ve oynamaya başladım. Genelde zamanımı eks kasmakla geçti bugün. Yani dünden beri. Şimdi herkesin merak ettiği tabi yeni serverda farm olayı. Bunlar da <laughs> Monster Stone'dan çıktı şansıma. Bayağı karlıyım yani. İki kere üst üste girdim, ikisine çıktı. Şimdi farm olayı. Yeni serverda işte insanlar soruyor işte farmı yapsak nasıl olur? İşte para kazanabilir miyiz? Veya şu slotlarda ne kadar kasılıyor? Şu an GB, şu an oyunun bir buçuk gün oldu oyun açılalı ve GB 500 liradan 100 liraya düştü. Yani bizim sattığımız 100 lira, onların sattığı tabii yine 250 liraya satıyorlar. Biz 100 liraya bizden alıyorlar. Yani GB bayağı hızlı bir şekilde düştü. İşte farm nasıl olacak? Ben şimdi slotta farm yapmaya çalışacağım. Şimdi bende neler var? Bir tane loot için, otokutu için bir tane köpek aldım. %100 Noah'ımız var. DC Premium'umuz var. Ayrıca %100 10 tane flash basarak item drop'u da %100 yaptık. İki tane silahımız var. Bu iki tane silah çok önemli. Birisi yanarken diğerini takıyorum. Mesela bu yandı. Sonra bunu takıyorum ki tovunu atıp tekrar yürümeyeyim diye. 2 saatlik bir farm videosu çekmeyi düşünüyorum. 1 saat 1 saat ayıracağım. Orta basmamışız. 1 saat 1 saat ayıracağım. Saat şu anda 21.33. Yani saat 20 geçe diyelim. Bir dakikada bizden olsun. Burada bir saat boyunca kasacağım. Kaç, ne kadar çıktı, ne kadar çıkmadı. Paramız da belli olsun yine. 2 milyon 750K.
Neler çıktı neler çıkmadı. Ondan sonra tekrar aynı yerde aynı slotta bir saatlik video daha çekeceğim. Bunun devamı olacak. Orada kaç para kasıldı. Yani bu ikisini birleştirip atmak yerine 2 saat şu kadar kastım yerine biri bir atmamın sebebi işte ortalama kasılan parayı bulmak. En azı ve en çoğu gibi. 3 saat yapsam biraz da olasılığı yüksek yani. Geçerli yüksek bir farm yapma şeyi buluruz ama 2 saatte de olacağını düşünüyorum. Çünkü bazen 2 saatte 10M kasıp sonra 2 saatte 5M kasmak da olabilir. Yani bilmiyorum ben de. 4 senedir bu oyunu yeni başladım. Oynamıyordum. 4 senedir bu oyunu oynamadım ve <laughs> ilk yaptığım şey farm yapmak oldu. Oyunda çünkü genelde bir artık farm yapmak üzerine döndü bu oyun. Önceden PK'ydı. Artık farm. Çünkü önceden farm slotu çok yoktu. Büyük klanlar giderdi ve DM kasılırdı genelde. DM'de item yapılırdı. Ve bosslar da yapıldı. Artık çok farm slotu var oyunda. Yani insanlar buralara yöneliyor. Şu an hiçbir görev yapmadım. Yani bu farda da yine hiç yoktan bir 150 milyon eksik görev var. AP'de kastım bugün. 71'den sonra yapacağım. Çünkü X Premium 71'e kadar %200 verecek. 61'den 71'e kadar. 71'de %120'ye düşüyor. Ondan dolayı hızlı bir şekilde kasmak için görevleri 71'de yapacağım. Daha çok kendimi avantajlı duruma sokmak istiyorum çünkü. Şimdi bir şeyler çıkıyor. Bakalım ne olacak. Tabii şöyle bir şey de var. Yani bu oyun artık oynanır mı oynanmaz mı bilmiyorum ama yani şimdi kafamda bir şeyler kuruyorum. Mesela arkadaşlarla konuştuk mevzuyu. İşte oyuna para yatırıyorsun. İşte oyuna neden para yatırıyorsun gibi şeyler konuşuluyor. Şimdi ben dışarı çıkınca hiç yoktan harcadığım para 50 lira 60 lira. Yani bir yere gidiyorsun, bir kahve içiyorsun, bir yemek yiyorsun dışarıda. 40 lira 50 lira para harcıyorsun. Evde de üniversitede olduğum için evde de tek başıma durmak sıkıyor. Onun için dedim ki ben bu oyuna 300 lira 400 lira yatıracağım abi. Dışarı çıkmam. Hem evde takılırım. Çünkü araç da var bende. Dışarı çıkınca bir de ayrıyetten benzin parası falan da gidiyor. Yani burada olduğum yerde çok bir şey olmadığı için mecburen 15-20 kilometre uzakta yerlere gitmem gerek.
Onun için dedim bir daha başlayayım oyuna. Ben dedim belki zevkli olur. Yeni şeyler görürüz. Bu arada server işte Limit 80 yaptılar. BF'yi, Dark Knight itemlerini falan yok dediler. Bayağı bir araştırdım. Baktım neymiş bunlar diye. Dark Knight'lı bir, yani Dark Knight'ı görmedim bile yani, öyle diyeyim size. Oyundan. Çünkü 4 senedir oynamıyorum ve benim bıraktığım Dark Knight yoktu. En son ballar falan vardı işte. UTC vardı yani. UTC zamanında bıraktım ben. Çünkü bir şey atıyordun. R8 UTC temiz falan çıkıyordu içinden. Ya, en çok yani oyundan soğudum bayağı o dönemde. Ondan sonra bıraktım. Ondan önce tabii 15 sene, 16 belki 16 sene olmuştur Knight Online'a başlayalı. Evet arkadaşlar, yerimiz doldu ve ikinci sıramız hala patlamadı. Hatta yarısı bile değil. İkinci bir saatte yeni bir bag alıp başlayacağım. Bunları buraya atacağım. Öyle oynayacağım. Çünkü bunları kasaya koyamıyorum bazılarını. Ondan dolayı mecburen böyle bir şey oldu. Bir token atıyoruz. Bakalım ne kadar kasmışız. Kaç dakika olmuş bu arada? 21 geçeydi. 8 dakika olmuş. Böyle yapıyoruz. Tam biraz yok aldık. 1 milyon 100K kasmışız. Yani 10 dakika diyelim. 10 dakikada 1 milyon 100K kasmış. Arkadaşlar tekrar merhaba. Yarım saat 27 dakika, yarım saat oldu olacak. Yine üstümüz doldu. Ve yine gördüğü gibi silahımız patlamadı. İkinci silahımız patlamadı. İlk silahımız patladı tabii ki de. Kesinlikle bir tane gümüş bek alacağım. Biraz böyle koyalım. Arkadaşlar yine üstümüzde oldu. Yine göründüğü gibi ikinci item yanmadı ama tekrar bakıyoruz. Ne kadar olmuş. Böyle yapalım.
7M 200K'mız olmuş. Yani ne kadar oldu? 5M kasmış olduk. Pardon, 4.5M kasmış olduk şu ana kadar. Kaç dakika oldu? Yaklaşık olarak 40 dakika olmuş. 40 dakikada 4.5M. Bakalım son 20 dakikada ne kadar daha kasabileceğiz. Evet arkadaşlar. BDV olduğu için bu videoyu tam 50 dakika civarı bir zamanda keseceğim. Bakalım 50 dakikamız sonucunda ne kadar para kasmışız, ona bakacağız. Başladığımızda 2K 2 milyon 750K'mız vardı. Şimdi 8620 var. Yani yaklaşık olarak şunu bir pir yapayım. Ondan sonra bakacağım. 8580 2 750 yaptım mı 5 milyon 800K. Bir farm yapmışız. Yaklaşık 50 dakikada. 50 dakikamız gitti ve farm bu kadar. Yani yaklaşık 10 dakikada bir M 100K civarı bir şey oldu. Ama bir sonrakinde back alacağım. Bakalım ondan sonra ne olacak. Back'li biraz daha farklı olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Evet. Magic Back'imi de aldım. Fazla itemleri artık buraya koyacağım. Çünkü olmuyordu yani. Sığmıyordu yer. Şunu bir buraya atayım. Kalsın. İtemimiz yanmadan bütün yerimiz doluyordu ve zaman kaybı yaşıyorduk. Az önceki bölüm 50 dakika sürdü BDV'den dolayı. BDV bitti. Ayrıca 4 milyon da eksi aldık BDV'den. Şimdi tekrar işte 50, 1 saat 1 saat yapacaktım. 50 dakika 50 dakika yapmış olacağım. Magic bekli Magic beksiz gibi bir şey olacak herhalde. Bölümler olacak. Başka bir şey var mı? Okunmanam var. Wolf'um var. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Şimdi kaç geçiyor? Yine aynı dakika. Çok enteresan. <laughs> Aynı dakikaya denk geldik. Tekrar farm'a doğru gidiyoruz. Farm yapmaya doğru. İnşallah birileri gelmemiştir.
Şimdi onunla uğraşamam. Yapıyorum, kimse yok gibi. İki tane var. Hepsi var. Tamam. Sorun yok. Kimse yok slotta. Çaldım. Coins'ten biraz zararım olacak. Görev varmış. Ama üstünde olduğu için tüm itemler bana gelecek. Söyledim çünkü. Üstünde olması gerekiyor. Ama tabi biraz daha serileşecek slot. Ayrıca beyaz atmak zorunda kalırsam win çekebilirim geç olduğu için. Şu an arkadaşlar bir tane itemimiz yandı. Bir itemini taktık elimize. HP'yi de bu şekilde doldurdum. Biraz daha yani şu an normalde dolmuş diyelim ve tavuğunu atmak zorundaydım. Ama hala atmadım tavuğu, bekliyorum yani kalkmasını. Arkadaşlar ikinci itemimiz de yandı ve sadece bir yerimiz kaldı. O çok büyük bir sorun değil. Satıyoruz bunları. Şöyle bakalım. İlk yerimizi yaptık. 9 M'de galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arkadaş 71 olmuş. Ancak KS geldi. Rica ettim. Yan slota geçti. Biraz yavaşladım onun sebebine. Tabii böyle farmla böyle sorunlar olabiliyor. Ama sağ olsun anlayışla karşıladı. Evet arkadaşlar. İkincisi de yandı temizin. Şimdi bunları hemen hızlı bir şekilde satalım. Bu sefer çok yerimizde olmadı. KSR falan da uğraştık. Mesela yeni server KS olması doğaldı. Çok bölümde. Yaklaşık 20 dakikamız kaldı. 50 dakikayı doldurmaya. Yarım saat geçmiş. Evet arkadaşlar. Okum bitti. Yani Robert işte pek bir şey kalmamış zaten. 3 tane kesebiliyorum.
Hızlı bir şekilde bunları boşaltıyoruz. Çünkü az dakikamız kaldı. Kalan dakikada bir şeyler kasmak istiyorum. Yaklaşık bir 8 dakikamız falan kalmış. Bakalım. Ondan sonra yani biraz kase oldu. Ayrıyetten partiye adam geldi. O biraz coins'te biraz sorun oldu. 100 tane kessem 100K ediyor çünkü. Pardon, 100 tane kessem 3K çalsa 3K, 300K ediyor. Ayrıyetten işte o DC presi yoksa mesela işte partideki etkiliyorsa bilmiyorum etkiliyor mu etkilemiyor mu diye bir drop düşüşü de oldu aslında. Çıkmaya başlamıştı bir ara. Bilmiyorum, birkaç etken oldu. Yani bekle daha az kasmış gibi bir şey olacağım galiba. <laughs> Böyle giderse. Büyük ihtimalle öyle olacak zaten. Ama aşağı yukarı çok bir fark yok. Evet arkadaşlar, son şeyde kestik. KS'de geldi zaten. 50 dakika oldu. Bunları da satalım. Ve olan paraya bakalım. Şöyle bir şey var. 650K burada vardı. 5800 biz kasmıştık. 250 paramız vardı. Şimdi az önce 5800 kasmıştık. Şimdi 5300 kasmışız. Bakarsak 5250 olur herhalde. 5250. Kasa işte belli coins düşümü falan. Yani ortalama 50 dakikada 5.5 ile 6 arası kasıyor. Bu Troll Kaptan, Half Troll Kaptan'da. Yani birkaç tane daha yerde video çekmeyi düşünüyorum bu şekilde. Onlara da bakacağız. İşte 50 dakikada bir saat çekerim onları büyük ihtimal. Çünkü BDV işi bozdu. Ben hiçbirini vermedim. Yapmadım daha doğrusu. Yapmayacağım da 71'den sonra yapacağım. İşte böyle yeni videolar çekeceğim. Farm videoları. Birkaç slotta, şuradaki slotta Berserker'de çekebilirim. İşte şuradaki Apo slotu. Storm of Apos gibi bir şeydi sanırım. Onu da çekeceğim. 50 dakikalık bir saatlik farm videolarımda bu şekilde işte bana destek olursanız ve abone olursanız da sevinirim.
Ki böyle yeni videolar gelmesi hem hızlansın hem de biraz daha hevesli olayım. Kendinize bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere.